Yeraltı on altı bar, sanatı kal. Sokakta bakarlar fal. El altı işlerde penaltı yok. Kafana sıkarlar bel altı yok. Kimisi aç, kimisi tok. Anlatır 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 çok. Yeraltı hayatı baya bir zor. İçeri mektup atalatır sor. Allah'ın belası hep eti tol. Mikrofon şov, her şutum gol. Sabıka bol, araba faça. Gözler zaten tayine hol. Ayin dediğin bu olsa gerek. Rakıyı içtik şeytanı kov. Bonzai satan haini bol. Mayınlı yollarda akıyor o. Ara bulan o, yara bulan o. Kahpedir karakola koşar. Hemen o, geceleri soyan Dracula kim o? Nereden bulup çıktık evden bro? Alem yapalım derken katil yapacaktı bize iki tane kro. Sizin rap savaşlarınız beni açmadı el patron my bro. Master of Hydro, İzmir rap'i Argo Fight Club. Boss bilmiyorum ama cebimizde var Glock. Ormanlar yanıyor kafam gibi yükseliyor her blok. Az verdin çok verdin derken bacakların bir var bir yok. Polis geldi baskın var, elleri kaldır yere yat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi en üst kat. Kendimize yok ithalat ihracat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi. Polis geldi baskın var, elleri kaldır yere yat.
İçeridekiler kapıyı açmaya hazırlanırken bir anda polisler içeri daldı.
altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi en üst kat. Kendimize yok ithalat ihracat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi. Sapa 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 sapa. Yanlış yollardayız rapa. Kapa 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 kapat. En iyi savunma atak atak. Sokakta teşkilat var but batak. Yeni bir hatal fatal. Arkadaşlarını satan vatanı milleti satar sakat. Tetiğe basacak son anda fakat. Atardan atara fark var, katadan tatara fark var. Satırlar sopaya çarpar, sobada küllerim artar. Tartar yatar yere, kan oldu dere, yakışmaz bere. Düşecek elbet yere, gayriye koşan mahkumdur evet. İster yarın ister on sene. Kanını emenler kene kene. Flow'un babası geldi gene. Sakın beni deneme bebek. Yanında gevşeyi ederiz elek. İçtiğim zıkkım değil felek. Giyeriz oğlum çelik yelek. Kelek kelek kelek. Yaparsan evine siyah çelenk çelenk. Ne renk ne renk ne renk. Gevşeye yok gerek gerek gerek. Ne renk ne renk ne renk. Gevşeye yok gerek gerek gerek. Kelek kelek kelek. Yaparsan evine siyah çelek çelek. Bebek sana çelik yelek. İzmir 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 gang. Polis geldi baskın var. Elleri kaldır yere yat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi en üst kat. Kendimize yok ithalat ihracat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi. Polis geldi baskın var. Elleri kaldır yere yat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi en üst kat. Kendimize yok ithalat ihracat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi. Polis geldi baskın var. Elleri kaldır yere yat.
İçeridekiler kapıyı açmaya hazırlanırken bir anda polisler içeri daldı.
altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi en üst kat. Kendimize yok ithalat ihracat. altı yüz altı yüz watt, altı yüz altı yüz watt, yi.
Sesi aç, sesi aç. Portakal soy almak istiyorsan vitamin. Bizim kafayı yemişler içiyor Ritalin. Bir cinayet sana da yakışır lan git Ali. Bize hain malı lazım değil, getir İtali. Orijinali severiz, sen keriz yemek kereviz. Zirve miyiz Everest, en tepenin de tepesi. Kirve miyiz mikrofonla göster oğlum neresi. Yeni nesil bebesi bir gün bitecek hevesin. Bu fakat bize koçum bülbüller yesin. Pazartesi patronlukta sayan sosyetesi. Depresyon stres bir Mercedes'i kesin, bize haraç versin. Sonrasında ne bok yerse yesin. Fırtınayı kesin, desin neredesin? Çünkü desin neredesin? Koordinatı söyle şimdi kesin neredesin? Bu kafiye gözlerdeki sisin perdesi. Keş. Dünya gibi döner aynı yerde otuz beş. Bir otobüsten iniyoruz yarın tam otuz keş. Sonu gelmez bu işlerin, isteyeceğin ateş kes. S beş yüz bir de Türkiye kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Keş. Kasa kasa keleş. Atina'yı yakarız, mermiler beleş. Ha hani bize keleş? Hani bize keleş? Keş hani bize keleş? Atina'yı yakarız, mermiler beleş. Ding dong kapı çaldı kim o? Çado'nun gözleri zaten Cino. Adana'da Dino var, Rotterdam'da Nimo. Evini başına yıkan serseri Timo. Kim o? Elindeki bomba mı ne o? Red Light'ta yok seni patlar Kero. Sen Garfield, ben kötü kedi Şero. C D ile yakar yedi sülalenin Nero. Hello, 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 yok bizde Ero. Metamfetamin gibi öldürücü Gero. Rockwell, C I A, FETO. Dersem sonum olur belki çeto. Lan çam dibinde sempatik beto. Memiş tokatı vurdu çarpıldı keto. Bütün pesimistlere bu rhyme detox. Yerim Barcelona değil oğlum, İzmir ghetto. Dünya gibi döner aynı yerde otuz beş. Bir otobüsten iniyoruz yarın tam otuz keş. Sonu gelmez bu işlerin, isteyeceğin ateş kes. S beş yüz bir de Türkiye kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Bize kasa kasa keleş. Keş. Kasa kasa keleş. Atina'yı yakarız, mermiler beleş. Ha hani bize keleş? Hani bize keleş? Keş hani bize keleş? Atina'yı yakarız, mermiler beleş.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, Pineapple Jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim Mike oldu sniper. Yeniden doldurdum pipe'ı. Duvarları doldursun writer. Hayatta Street Fighter. Vetleri uppercut Tiger. Sever West Coast Low Rider. Naber baygın seni aygır. Dağda hep bize Survivor. Kalashnikov Zigzagger. Saydırdım rhyme'lar benim. Her şeyde bir hayır vardır. Nakarat sakat bırakır. Haş ile kafanı yardım. Sigaraya sardım, balkondan kendini saldın. Ben seni tutmasaydım, toprakla tanışsaydın. Çakmak gazı belayı çok güzel ayrıştırır. O yüzden bizim yanımıza ateşle yaklaşmayın. Çok fazla rap dinleyin, bizle inatlaşmayın. Tavsiye ediyorum bireysel silahlanmayı. Sordum tanımadı Azrail. Ne çete ne mafyayı, emlak zengini ayı. Babanın amına koyayım. Sokak sokak alarm. Helal haram, nerede benim param? Karanlıkta ara, her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham kokan ara sokaklardan selam. Sokak sokak alarm. Helal haram, nerede benim param? Karanlıkta ara, her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham kokan ara sokaklardan selam. Bütün işlerim gitti aksi. Sarıları seviyoruz hani yok mu taksi? Arkadaşlarım Lucky Luciano, biri Al Pacino, diğeri Single Boxy. Maksimum yedi seksen iki arabası. Dalgası, makası kası, fasıl hasıl onamına koş. Nasıl bedava işlere kasıl. Asıl olay battle rap'in hası. Aylarda kasım çektim mi emanet soktum mu nasıl? Tadı kodadı uslanmadı. Otomatik makinalı çıktı mı cadı? Avı intikam sever kanı. Karşıda kim geliyor zanı? Tarlayı yap babanın da mı? Yoğun bir koku burnunda mı? Açan çiçekler umurumda mı? Sonra doğan güneş bana doğmadı. O yüzden flowlarım seni boğmadı. İyi soğumadı, sorun olmadı. Karakol yani hadi al voltanı. Bornova'da gelip silah koyup elime alacağız elindeki malı. Kırarım uzattığın her bir dalı. Çalı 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 çalı. İçme bonzai tarım ilacı. Evine yollarlar esli karı karı. Siyah on bir sarı sarı. Hiçbir kolpanın olma fanı zanı. Bayıldı Kamil görünce kanı. Hayvan severim sik insanı.
Sokak sokak alarm. Helal haram, nerede benim param? Karanlıkta ara, her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham kokan ara sokaklardan selam. Sokak sokak alarm. Helal haram, nerede benim param? Karanlıkta ara, her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham kokan ara sokaklardan selam.
Şunu bırakın kendi haline, kendi köşesine çekilsin. Terapiye henüz başlamadım bile, ordumu sen daha hiç görmedin. Ben senin serseri katilinim, serseri beatleri beynine veririm. Bayrağı yatak odanın dört köşesine dikerim. Mirabit'te kim varsa hepsini götten sikerim. Bu benim serseri serbest stilim. Pesimist duygulara sadece tek round veririm. Altı jack gerilim. Belki kaptanıydın şehrinin ama sen gemini bırakıp terk ettin, sevk ettin. Sen bizi bunu yapmaya gönderdik. Yedi renkli karanfilleri serpiştirdik mezarına. Sen aklına takılana bakana kadar biz yola çıktık konvoyla. Senin için daha birçok beat soloda. Silahını anlattığım gibi, pisliklerin anlattıkları gibi. Silahını anlattığım gibi, pisliklerin anlattıkları gibi.
Base biri beni sustursun. Ekseri kabus bulursun kol. Ankara'da senin ismin yok. Siktir. Her rapim fixtir. Bu flow'ları dinle, seni kendine getirir. Burjuva piçleri için rap ne demektir söyler misin? Kütüphaneye git, cilt cilt ansiklopedi karıştır, bana söz yaz. Buluruz sana bir tas, seni sikmek fas. Asit caz plaklarından kendine pesimize bir mezar kaz. Azdırdığımız bitler. Hey sürtük, seni kim sikler? Sik tutan ellerin sahibi sizler. Merkezden seslenen bizler. Aksanını çizecek, seni arkadan düzecekler. <laughs> Seni arkadan düzecekler.
Silahını anlattığım gibi, pisliklerin anlattıkları gibi. Silahını anlattığım gibi, Pisliklerin anlattıkları gibi. Bu benim bu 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 benim serseri serbest stilim.
Ankara, Ankara, hey, hey, hey. Sürtük seni kim sikler?
Seni arkandan düzecekler.
Sürtük seni kim sikler? Seni arkandan düzecekler.
Sesimiz
Siktir, siktir.
Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Keskin balta bize tılsım, senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı o da kızlığım, çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin sesi kıstım.
Ama sorun yok, zaten acıkmıştım.
Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni kaplar. Sokaktan ilhamı al, C D bas, parayı aktar.
İki karakteri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar.
Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma. Orada burada beni arama, Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma, cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya, burası serin bandana.
Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri, geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Ölüm belgeni çerçevele, verelim seni bir elden ele. Usul al, çek besmele, adam mı seni kertenkele? Sen kör bıçak ben testere, köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere, açtım sokak verdim eme. Biliyorum çok endişeli, yürüyordun ama battı gemi. Adamların gitti sattı seni, beni dinle lan aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni, hayatım gitti tatlı rengi. Tacım kısa gitti sana ağırdı geri kanlı geldi. Kariyerin can mı verdi, gülüm bana pahalı geldi. Ünün bana bağlı değil mi? Hava bolsu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka.
Üstüne yağdı mermi.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Skibe ist auch wieder da.
Sieben Kilo Haschisch, sieben Kilo Haschisch. Der Staatsanwalt wird panisch, weil er kann mir gar nichts. Guck mal, wie das glitzert, ja, das Zeug ist magisch. Sieben Kilo Haschisch, sieben Kilo Haschisch. Sieben Kilo Haschisch, sieben Kilo Haschisch. Der Staatsanwalt wird panisch, weil er kann mir gar nichts. Guck mal, wie das glitzert, ja, das Zeug ist magisch. Sieben Kilo Haschisch, sieben Kilo Haschisch.
Die Scheine sind lila, ich schnapp mir die Batzen, Bratan, ich hab mich verliebt. Fahr im Mercedes gemietet von Acker, im Kofferraum vier Kilo Weed. Ich hab immer noch Hunger, ihr könnt mich nicht ändern, Bratan, die Narben sind tief. Trotzdem bleib ich ein Dieb und ficke sie alle, nur aus Prinzip, bra.
Egal wie du's drehst, Gasi bleibt stramm, die Straße ein Teil von mir. Ein paar Nasen gelegt, der Hase im Brand, du bist Straße, ich zeig sie dir. Ja, der Hafen ist mein Revier, hier wird die Rache noch kalt serviert. Du und die Homies wollen Streit mit mir, doch ich bin nicht ohne mein Eisen hier.
Egal was sie reden, ich lass mir nichts sagen, Baller mit Kalas, sie rennen. Die Akte ist dick, der Anwalt ist gut, ich zahle den Bratan mit Stem. Ficke sie alle, egal wen sie kennen, mache das alles hier nur für die Fans. Mein Wort hat Gewicht, bra, mein Wort hat Gewicht, so viel kannst du nicht stemmen, ah.
Ja, bald dreißig Jahre, vorbei die Zeit, wo ich in Scheiße bade. Kein Respekt da, keine Gnade, werde reich durch meine Gabe. Setz alles auf die eine Karte, setz alles auf die feine Waage. Riskier gern eine Strafe, die Hauptsache ist, dass ich Scheine stapel. Sieben Kilo Haschisch, sieben Kilo Haschisch. Der Staatsanwalt wird panisch, weil er kann mir gar nichts. Guck mal, wie das glitzert, ja, das Zeug ist magisch. Sieben Kilo Haschisch, sieben Kilo Haschisch.